Sherwood'daki son günümüzden herkese merhaba arkadaşlar. Bu tatil güldük, eğlendik, sesim kaybettik. <laughs> Ama bir şekilde çok eğlendiğimiz, anılar biriktirdiğimiz bir tatil oldu çocuklarla beraber ve arkadaşlarımızla. Şimdi şöyle bir şey yapalım dedik. Bir hem otel değerlendirmesi hem de bize böyle hatıra olarak kalacak bu tatili enleri listesi gibi bir şey yapalım dedik. Her arkadaşımıza tek tek soracağız şimdi.
Selamlar, ben Liza. Evet, 4 yaşında bir kızım var, adı Eva. Yaklaşık 8 yıldır da evliyim.
4 yaşında mı?
5 yaşında olsun. <laughs>
Kahve içmeden sabahları kendime gelemiyorum ben.
Devam devam.
Ve sizin için 5 yaşında olabilir. Niye 4 dediğimi bilmiyorum. Bu tatilde 3 çiftiz. Yaklaşık 6 ebeveyn ve 4 tane de çocuğumuz var. Hazırsanız başlayalım.
Evet. Sorularımız başlıyor sana.
Evet.
Efendim, kalabalık grupla çocuklu seyahat hakkında ne düşünüyorsun? Mantıklı mı, mantıksız mı?
Aşırı mantıklı çünkü eğer çocuklar uyumluysa çok eğlenceli bir tatil oluyor. Bir de anne babalar da anlaşabiliyorsa bence çok keyifli. Bizimki de öyle bir tatil. Nadir bulunanlardan. O yüzden bence mantıklı diyorum.
Çok güzel. Devam ediyoruz.
Evet.
Bu otel tatilini 3 kelimeyle bize özetleyebilir misin?
Kulunç. Çünkü malumunuz kulunçları bıraktık masajda. Sıcak havuz ve Kids Club.
Wow, süper. Peki bu tatilde bir şeyden vazgeçmek isteseydin bu ne olurdu?
O masaj yapan kadından vazgeçmek <laughs> istiyorum. Çünkü hala kulunçlarım ağrıyor, omzum ağrıyor, hareket ettiremiyorum.
Onun dışında sanıyorum mükemmel her şey, değil mi?
Her şey çok iyiydi arkadaşlar. Yani inanılmaz, anlatmaya gerek yok. Bir de Arın arkadaşımızdan vazgeçebiliriz belki. Çünkü kendisi bu ortamı yaratmak için çok uğraştı, anlıyorum ama bizi sabah 5.55 uçağına bindirdi. Akşam da 22.45 ile dönüyoruz. Yani bu kadar acımasızlık olamaz.
Biraz değerlendirme üzerine.
Tamam.
Tatil arkadaşlarını değerlendireceksin.
Okey.
Hepsi hakkında bir iki kelimelik yorum istiyoruz senden.
Tamam.
Söylüyorum isim isim. Başlayalım madem. Arı. Tatilin en nesi bu?
Tatilin en kanıt odaklısı diyeceğim. Çünkü her şey görsellerle desteklemeye çalışıyor. Hava durumu olsun, tatille alakalı bir şey olsun. En kanıt toplayanımız, en kanıtçımız o.
Ya da atıyorum kafamızdan bir uçak geçti.
Ha mesela hangi uçak olduğunu biliyor. Pegasus mu, işte Türk Hava Yolları mı falan, nereye gittiği, uçak tipine kadar. Yani fazla detaycı bir arkadaşımız ama seviyoruz kendisini.
Evet. İrem.
En annemiz tabii ki. Yani hem 4 aylık çocuğu var, hem 5 yaşında çocuğu var ve hala deli dolu ve annelik damarı tavan.
Kesinlikle katılıyorum sana. Noyan.
Noyan en ılımlımız, aynı zamanda en rutincimiz bence.
Evet.
Böyle saat 12 oldu mu işte bina yemek yemeli deyip kaldırıyor bizi falan. O yüzden bence en rutinlere sadık olanımız da Noyan.
Özlem.
Özlem en neşelimiz, en eğlencelimiz bence. Ve bambaşka bir dünyası var. Arkadaşlar sabah Özlem başka, akşam Özlem başka, haberiniz olsun. Şimdiden uyarıyorum.
Meyir.
Meyir, yani burada herkes oyun abisi dedi. Kendisinin önünde saygıyla eğiliyorum. Çocuklara karşı aşırı sabırlı. En sabırlımız ve en çalışkanımız. Çünkü burada bile toplantıya girdi kendisi.
İşkolik.
Meyir. İşkolik diyelim.
Evet.
Evet, doğru.
O zaman şimdi sıra kime geldi?
Çocuklara olabilir mi?
Çocuklarımıza geldi. Evet.
Haydi bakalım.
Leyla.
Leyla en deli dolumuz, en çılgınımız. Gerçekten çok eğlenceli bir kız. Bir yerde bir gökte kendisi. En eğlencelimiz o.
Mira.
Mira en tatlışkomuz bizim. O bizim su kuşumuz. Sudan çıkmıyor. Deniz kızımız. Bu şekilde.
Eva.
Eva da en sakinimiz. En böyle tamam her şeye uyum sağlayayım da yeter ki tadımız kaçmasın Ali Rıza Bey <laughs> gibi. En ılımlımız da Eva bence.
Ela Kuş.
Ela bizim ponçiğimiz. O böyle gider gelir uyur. Hiçbir şey sesini çıkarmaz. En uyumlumuz da o.
Ağlamıyor bile, sesi çıkmıyor.
Hiç ağlamıyor. Ağlasa da ses çıkaramıyor ki.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Seninle tatile gelmek çok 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 keyifliydi.
Sizinle de öyle.
Umarım niceleri olur.
İnşallah daha güzel tatillerde buluşalım.
Ses deneme. Tüylü mikrofon.
Evet, şimdi karşımızda Meyir var.
Evet.
Meyir Petilon. Doğru söyledim değil mi?
Evet efendim, merhaba.
Biraz seni tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. İsmim Meyir Petilon. 40 yaşındayım efendim. 5 yaşında bir kızım var. 7 senedir evliyim. Yok, 8 senedir evliyim.
Evet.
Yok 10.
10
Hissettiğim 10.
Ona yakın.
<laughs> 10'a yakın hissettiğimiz efendim evliyim. Yarışmacı arkadaşlarıma başarılar dilerim.
Evet, sorularımız geliyor. Birkaç tane soru hazırladık sizler için.
Harika.
Kalabalık grupla çocuklu seyahat hakkında ne düşünüyorsun? Mantıklı mı, mantıksız mı? Senin yorumlarını alalım.
Mantıklı ama bence en fazla 3 aileden oluşması lazım. 4, 5, 6 çok yüksek olduğuna kanaat getirdim. 3 aile harika, mükemmel.
İdeal. Çocuklar kendi aralarında denge oluşturuyor. Müthiş bir tatil oluyor.
Süper. Peki bu otel tatilini 3 kelimeyle özetler misin bize?
Deniz, sıcak havuz ve mini bardaki aldığım viskiler.
Wow. Tamam. Bu tatilde bir şeyden vazgeçmek istesen ne olurdu?
Havlular olabilirdi ya. Havluları beğenmedim. Havluların rengini beğenmedim.
Tamam.
Olabilir havlular.
Sadece bu değil mi? Havlu.
Havlu bence havlu, evet.
Tamam. Peki. En eğlenceli sorumuz geliyor. Tatil arkadaşların hakkında bir iki kelimelik yorum istiyoruz senden. Mesela dahil.
Çocuklarımız dahil mi?
Ben şimdi sana isim isim soracağım. Sen diyeceksin ki en şeyi nokta noktası.
Tamam. Tamam.
Başlıyoruz.
Başlayalım.
Arın.
Böyle nasıl diyeyim sen, ciddi ama böyle her şeyi ispatlamak isteyen ciddi matematik çocuğu.
Kanıtlarla, fotoğraflarla gelen.
Evet, her şey evet. Kanıtlarla, fotoğraflarla gelen matematik çocuğu.
Tamam. İrem.
İrem. Anne. Anaç.
Ya herkes bunu söyledi. Evet.
Sakinlik.
Evet. Noyan.
Noyan. Baba. Baba gibi baba. Herkesi kapsamaya çalışıyor böyle. Kapsayıcı bir çocuk. Olabilir mi? Kapsayan bir çocuk olmaz mı?
Evet, güzel. En kapsayanı.
Tamam. En kapsayanı.
Özlem.
Dobra. Ciddi. Dobra. Ben beğendim.
Tamam.
Net. Öz. Dobra. Düz. En sevdiğim insan karakteri. Bili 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 bili. <laughs> Kancık alemsin ya. Canım benim.
Süper. Liza.
<laughs> Eşim, karım, aşkım, pırlantam.
İşte bu be. Peki küçük kızlarımıza geçiyoruz.
Evet.
Yetişkinleri bitirdik malum. Leyla.
Leyla. Deli dolu, yerinde duramayan, fıkır fıkır, volkanik çocuk.
Evet, hiç duramıyor. Evet. Mira.
Ciddi. Minik ama ciddi ama şöyle anlatayım sana. Nasıl söyleyeyim? Minik insan ya. Minik insan, evet evet. İnsan gibi insan. Güzel.
Eva.
Heh, minik Einstein. Saçlar bonus.
Ya.
Ve her şeye hayır diyor maalesef. Olsun.
Olsun. Canımız bir tanemiz.
Evet. Bir dakika. Ela.
Ela.
Ela'yı unuttunuz mu?
Evet. Ela'yı yorumlamadık.
Ben size söyleyeyim. Harika. Pamuk gibi çocuk. Bakın. Pamuk gibi çocuk.
Tamam.
Pamuk.
Bakar mısınız?
Şuna.
Evet. Ayakları çok güzel.
Evet, Ela Pamuk'tur. O zaman Ela hakkında ekstra yorum istiyorum diğer arkadaşlarımızdan da.
Ben bilemem. Bütün çocukları dahil etmemiz lazım.
Söylemek istediğim bir şey var mı başka ekstra eklemek istediğin?
Harika bir tatil için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Müthiş bir denge oluşturduğumuzu düşünüyorum. Anneler babalar çok güzel iş bölümü yaptık. Müthiş bir iş. Herkes saunasına gitti, masajını yaptı.
Merhaba, ben İrem. İki çocuk annesiyim. Leyla adında 5 yaşında bir kızım var. 4 aylık da Ela adında bir kızım var. Sevgili Özlem şu an beni çekiyor ve çeşitli sorular soracak galiba.
Evet.
Heyecanla bekliyoruz.
Bildiniz, şu an röportaj yapıyoruz.
Röportajdayım Leyla'cığım. Çok heyecanlı.
Hazır mısın?
<laughs> Komik.
Sen de burada dinle bakalım annenin cevaplarını.
Hadi bakalım.
Başlıyoruz. İlk sorumuz şöyle efendim. Kalabalık grupla çocuklu seyahat hakkında ne düşünüyorsun?
Muhteşem bir şey.
Mantıklı mı, mantıksız mı?
Kesinlikle mantıklı. Özellikle de gruptakiler çocuklarını büyüttüyse aşırı mantıklı. Çünkü küçüğü her türlü elden ele büyütebiliyorsunuz. Onun dışında arkadaşlıklar çok iyi. Çocuklar kendi başlarına oynayabiliyorlar. Gerekirse mini kulübe gidebiliyorlar. Anneler içkilerini içiyor, babalar kahvelerini içebiliyorlar. Gayet sevimli. Ben çok memnunum bu durumdan.
Süper. İkinci sorumuz geliyor.
Aynen.
Bu otel tatilini 3 kelimeyle özetler misin?
Bu otel tatili benim için deniz. Çünkü Kasım'da ilk defa denize girdim ve muhteşem bir şey. Ayrıca otelin denizi harika. Antalya'da beklentimin çok üzerinde bir deniz. Onun dışında bu otel tatiliyle ilgili sıcak havuz. Çocukları sıcak havuza gönderebildik. Bu da harikaydı ve saatlerce eğlenebildiler.
Evet.
Başka ne diyebilirim? Düşüneyim birazcık. Ve <laughs> akşam canlı müzik tabii ki.
Çok iyi.
<laughs> Tabii ki akşam canlı müzik. Aslında beklentimizin çok çok altında bir canlı müzikti. Çok cringe'ti ama aşırı eğlendik. Çok güzeldi.
Teşekkür ederiz. Peki diğer sorumuza geçtik. Bu tatilde bir şeyden vazgeçmek istesen o ne olurdu?
Ne diyecektim ha, unuttum ya.
Aa, çok zor bir soru. Düşünebilir miyim birazcık? Bir şeyden vaz mı geçeceğiz? Kimden vazgeçsem?
Ne bileyim.
Kimseden vazgeçemem ben bu tatilde.
Bir şeyden, herhangi bir şey.
Bu tatilde galiba hiçbir şeyden vazgeçmem ben ya. Gayet güzeldi.
Çok eğlendim.
Evet, benim için çok keyifliydi.
Tamam. Arkadaşların hakkında bir iki kelimelik yorum alabilir miyiz? Meyir.
Aa, Meyir, <laughs> oyun abisi.
Tatilin en oyun abisi diyoruz.
Aynen, tatilin en oyun abisi.
Liza.
Liza. Ay, Neşe. Neşesi.
En neşesi.
Tatilin neşesi, evet.
Noyan.
Noyan. Aa, Noyan yönetici. Ortamı yönetir. Hemen çözer. Noyan da böyle ortam abisi diyebilirim.
Özlem.
Özlemcim ya. <laughs> Özlem beklentin üzerinde komik biri arkadaşlar. <laughs> Özlem bu tatilin komiği olabilir. Kesinlikle.
Arın.
Aa, Arıncım.
Aşkım.
<laughs> Aşkım, canım, bir tanem. Arıncım yeğeni. Tatilin yeğeni.
En yeni.
En yeğeni.
Vallahi bir sütlaç varsa ben bir tane daha yerim.
Mira.
Aa, küçük deniz kızım. Suyun altından çıkmaz, üstünden çıkmaz, <laughs> yanından, sağından, solundan hiçbirinden çıkmaz. <laughs> Kendisi küçük deniz kızımızdır. Aşırı tatlıdır. Çok severim.
Eva.
Evoşkom. O da bebeğim. Bir tanem benim ya. Ay şurada hemen. <laughs> O böyle en sakini, böyle yanına dinginleşebileceğim bir çocuk kendisi.
En olgunu bir de ya.
Öyle biri. Olgunu, kesinlikle olgunu. Aynen, kesinlikle katılıyorum.
Leyla.
Arkadaşlar kendi kızım diye demiyorum. <laughs> En çılgını olabilir. Sağ solu belli olmaz. Gülerken ağlayabilir, ağlarken gülebilir. O yüzden tatilimizin en sarı papatya dengesizi diyebilirim. <laughs> Aynen.
Peki Ela.
O bebeğim. O 4 aylık olduğu için benim için şu an sadece kusmuktan ibaret olabilir ancak kendisi bence yanımıza en adapte olanı olabilir. Yani 4 ay olmasına evet en uyumlusu Ela olabilir.
En uyumlusu.
4 aylık olmasına rağmen hepimize gerçekten uyumu öğretti. Öyle de bir bebek.
Kesinlikle. Çok çok doğru bir tespit.
Aynen.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bu anı olarak kalacak söylemek istediğin bir şey var mı?
Ya. Sizi çok seviyorum. İyi ki bu tatili yaptık. Kasım ayında denize girdik ve çok eğlendik. Hepinizi öpüyorum. Hamamı unutmayın.
Teşekkür ederim. Bir daha. Bu sefer güneşe teşekkür edeceğim. Toparla. Toparla. Teşekkür.
Merhaba, ben Arın. Mimarım. Kanlıca yoğurtları sahibiyim. Aynı zamanda işletmeciyim.
Adım Cafer. Boyum 1.10. Kilom 25. Gözlerimin rengini bilmiyorum.
İki tane kızım var. Biri 5 yaşında, biri 4 aylık.
Sana birkaç sorumuz var, onları soralım. Kalabalık grupla çocukla seyahat hakkında ne düşünüyorsun?
Çok mutlu oluyorum.
Mantıklı mı, mantıksız mı? Sendeyiz.
Çok mantıklı. Çünkü kızım mutlu oldukça ben de mutlu oluyorum.
Ya işte ya. Tam bir arın sipahi olacağım.
Haksız mıyım? Ya kızım çok mutlu. O mutlu olsun, ben mutlu olmasam da olur. Gerçekten annesinin babasıyla anlaşmam çok önemli değil. Benim kızım anlaşıyorsa onlarla da tatil yapmaya razıyım.
Peki, bu otel tatilini 3 kelimeyle özetler misin?
Özetlerim. Müthiş hava ya da havanın güzelliği, hava diyeyim.
Kasım'da
Hava durumunu da sen ama söyledin.
Kasım.
Onu da
Evet, hava durumunda ben bu şekilde tespit etmiştim çok önceden ve tutturdum. Çok küçük bir yağmur geçişine yakalandık ama olsun. Havuz ve deniz zamanı değildi o. Hatta havanın güzel oluşu. Yani bunu tek kelimeye indirirsem hava durumu diyelim.
3 kelime.
Diğeri Kendim getirdiğim için bu oteli tercih ettiğim için ben herkesin mutlu olduğunu düşünüyorum. En azından bizimle oldukları için. Otel çok önemli değil. Güzel vakit geçirdik. Bu arada hiç kelime olmadı. Hepsi cümle oldu. Farkındayım. Şimdi bunların hepsini kelimeye indirirsek şöyle olur.
Mutlu.
Sağlıklı.
Evet.
İlk kelimem bu. İkinci kelimem neşeli. Üçüncü kelimem güneş.
Süper. Tamam. Diğer sorumuza geçelim. Bu tatilde bir şeyden vazgeçmek istesen ne olurdu? Bir şeyden vazgeçmek istedim. Bu tatilde sevmediğim bir şey. Bir şey.
Ben mesela Özlem demiştim.
Yok, ben İrem demem.
Mehir havlu dedi.
Mehir Havlu dedi. Ben masaj diyebilirim.
Tatil arkadaşların hakkında bir iki kelimelik yorum istiyoruz ama şöyle yapıyoruz. Tatilin en bilmem nesi diyeceksin. Ben sana isimlerini söyleyeceğim.
Ben söylüyorum.
Bekle. İsim ben sana söyleyeceğim. Sen açıklayacaksın.
Ha, kişi kişi bazlı söylüyoruz.
Evet.
Tek kelimeyle mi açıklayacağım?
Evet.
Tatilin en bilmem nesi bilmem nesi diye açıklayabilirsin.
Herkese bir yardımseverliği koyarsak çok sevinirim öncelikle. Çünkü 4 aylık kızımı gerçekten tek başımıza değil, büyük bir aile olarak baktık.
Vay. Ya yemin ediyorum.
Haksız mıyım?
Evet. Doğru.
Evet.
Hepimiz.
Siyasete katıl, parti kur.
<laughs> Oy verelim.
Hayır.
Oy verelim ya.
Peki başlıyoruz. İsim isim. Mehir.
Oyun abisi.
Oyun abisi. Tamam. Liza.
Sözünü tutmayan.
Noyan.
Disiplin.
Özlem.
Eğlence.
İrem.
Güzellik.
Aa, abi ben bu kadar politik bir insan görmedim ya.
Oo! Aşkım. Evet ya. Şimdi kızlara geçiyoruz. Mira.
Şekerparem.
Eva.
Prensesim.
Leyla.
Dünya güzelim.
Ela.
Masumum.
Ay, çok güzeldi ya. Çok gerçekten tatlış oldu senin röportajında. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Seninle tekrar bir seyahate varız biz.
Ben de varım.
Bravo Arın.
Vallahi şimdi böyle konuşmaları duyduk. Ya bana pek bir samimiyetsiz geldi bu grup ya.
Peki. Bana da samimiyetsiz ya. Yani Arın.
Ben bir daha bu grupla yani pek tatil
Abi Arın ben bir dediğine inanmıyorum bir defa.
çok politik abi ya. Arın hep böyle bu arada.
Evet.
Yani
Her konuda böyle. O yüzden bir güven vermiyor o.
pek bir güven vermedi Arın bana.
Mesela evet bana da öyle geliyor.
Mesela Mehir çok samimi, çok içten.
Mahir okey. İrem okey.
Ama İrem okey.
Liza okey.
Arın'dan ben bir kıllandım.
Kıllandı. Bir kameralara oynuyormuş gibi bir hissettim.
Çok aynen. Bir de böyle kanlıca yoğurtların sahibiyim falan.
Samimi değil. Ha, reklam yaptı.
Bir reklam da yaptı. İşbirliğimiz yok bu arada.
Evet kendisinde işbirliğimiz yok.
O videoyu da o istedi zaten. Hani ben böyle konuşacağım, beni araya yedirirsiniz falan dedi. Öyle.
Bir böyle araya geçelim istedim.
Böyle bir geçelim dedik. Devam edelim hadi.
Neyse Arın bu durumunu herkes öğrendiğine göre devam edebiliriz.
Aynen. Ama yok yok ya. Bir daha bence şey çağırmayalım bunları.
Evet tamam.
Evet Noyan.
Selamlar. Biz bize kaldık.
Kendini tanıtır mısın diyeceğim ama artık seni herkes tanıyor.
Ben kendimi tanıtmayayım, evet.
<clears throat> Direkt sorulara geçiyorum seninle.
Tabii buyurunuz.
Kalabalık grupla çocukla seyahat hakkında, çocuklu seyahat hakkında ne düşünüyorsun? Mantıklı mı, mantıksız mı?
Yani çocuklu seyahat konusunda zaten biz hani alışık bir aileyiz. Burada tabii bizim ilk defa deneyimlediğimiz kalabalık bir grupla ki hani görece kalabalık işte 3 aileyiz. Bence çok keyifli, çok güzel. Tabii burada hani ailelerin ve çocukların uyumlu olması çok değerli. Ailelerin özellikle uyumlu olması çok önemli. Çocuklar bir şekilde sizden zaten feyz alıyorlar. O yüzden bizim için bu 5 günlük seyahat çok keyifli geçti. Tekrarlayabileceğim bir tatil, rahatlıkla onu söyleyebilirim.
Peki. Teşekkür ederiz. Bu otel tatilini 3 kelimeyle özetler misin bize?
Ne demek? Heyecanlı, tekila ve eğlence.
Peki bu tatilde bir şeyden vazgeçmek istesen ne olurdu?
Dönüş uçak bileti.
Oo.
Evet, direkt uzatırım.
Güzel. Tatil arkadaşların hakkında bir iki kelimelik yorum istiyorum şimdi senden. Yani ben sana isim isim söyleyeceğim. Sen de tek tek tatilin en bilmem nesi bilmem nesi söyleyeceksin.
Hı hı. Tamam, süper.
Başlıyoruz. Liza.
Çok eğlenceli.
Değil mi? İrem.
Sakin.
Arın.
Evhamlı.
Mehir.
Oyun abisi. Çocukların en iyi arkadaşı.
Süper. Genel olarak Mehir'de de aynı şeyi söylüyorlar. Herkes aynı şeyleri söylüyor.
Evet, aynen.
Anladığım kadarıyla hemfikiriz. Şimdi çocuklara geçelim.
Bir dakika, kendini söylemedin.
Aa, Özlem.
Özlem. Özlem tam olarak bence bir grupta olması gereken isim. Yani insanları her zaman yükselten, enerji dolu diyebilirim kesinlikle.
Ay teşekkür ederim. Az önce tatile beni almayacak.
Evet, yo hakikaten öyle. Hayır, o şey işin şakasıydı zaten. Hani onu kestik yani de. <laughs> Gerçekten Özlem şey yani hani ortamı çok dengeleyen bir isim olduğunu söyleyebilirim.
Biz alınmıştık gerçi. Teşekkür ederim. Ay mutlu oldum ama duyduğuma.
Aynen. Evet.
Peki o zaman küçük kızlarımıza geçiyoruz.
Evet, onlara için güzel şeyler söyleyeceğim tabii ki.
Eva.
Ah Eva, Eva çok farklı bir karakter gerçekten. Yani bizim mesela çocukların arasında çok ayrışan bir profil. Sebebi ise gerçekten kendine has özellikleri var. Çok uzattım. Dingin ve çok çok huzurlu.
Evet, kesinlikle ben de katılıyorum sana.
Hı hı.
Leyla.
Tuttuğunu koparan.
Değil mi? Mira.
Kesinlikle.
Mira.
Mira denge.
Evet.
Mira'ya denge olarak ben tanımlayabilirim bu tatilde.
Peki son ufaklığımız bir tanemiz Ela.
Ela en güzel kokan.
Değil mi?
Evet.
Çok sakindi. En uyumlumuz oydu ama, değil mi?
Evet. Evet, en uyumlumuz oydu. Bizim tatilde en özendiğimiz şey oydu. Biz pandemiye denk geldiğimiz için Mira'nın o dönemlerinde Ela 4 aylık. O dönemlerinde seyahat etme imkanımız yoktu kısıtlamalardan dolayı. O yüzden bizim en çok özendiğimiz şey de gerçekten hani genelde insanlar diyor ya hani işte bebekken seyahat etmek zor olabilir falan filan, asla. Yani çocuk yürüyene kadar tatilin bence en kolay yanı.
Evet.
Zorlukları var tabii ki. Özellikle işte ek gıda sürecine geçtiği zaman falan. Nasıl hakimim?
Evet.
Ama hakikaten o yaş döneminde çok daha kolay oluyor.
Süper.
Böyle.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi rica ederim. Seyahat çok keyifliydi. Böyle bir seyahati gerçekten tekrardan planlamak canı yürekten isterim.
Umarım ekip de istiyordur.
Otel umarım onlar da ister. Ama gerçekten hani otel konsepti tatil için bence iyi bir hem seçenek oldu hem de eğlenceli, keyifli dakikalar geçirdik.
Bir de bunun şey yanını denemek lazım. Otel dışı, yani normal bir pansiyon konaklaması ve yeme içmeyi dışarıda yaptığında zorlukları elbet olacaktır.
Evet, aynen.
Bu büyük artısı otel tatili.
Ya burada tabii çok rahat. Her şey ayağının altında.
Evet.
İmkanlar çok daha iyi. O yüzden daha konforlu olabiliyor.
Çünkü yurt dışı seyahatlerinde atıyorum ben bir şey acıktım diye çocuk ağladığında hemen pat diye bir yer bulmak da zor olabiliyor.
Evet. Aynen.
Ya da hepsini aynı anda mutlu etmek zor olabiliyor.
Orada bir de işte Mira mesela çok seçici oluyor mesela. Hani onun için uygulanan şey Leyla için uygun olmayacak gibi gibi şeyler oluyor. Ama otel tatilinde bu tip şeylerin önüne geçmiş oluyorsun.
Evet, çok güzel. Tamam, teşekkür ederiz.
Evet, ben teşekkür ederim. Evet Özlemciğim, sıra sana geldi.
Evet.
Kalabalık grupla çocuklu seyahat hakkında ne düşünüyorsun?
Ha.
Mantıklı mı, mantıksız mı?
Ha. <laughs> Çok mantıklı buluyorum. Bundan sonra çocuklu seyahate böyle kalabalıksız asla çıkmam. <laughs> Bence çok rahat oluyor. Çünkü şöyle, yani çocuklar uyumluysa dediğiniz gibi sizlere çok katılıyorum çünkü o konuda. Çocuklar uyumluysa, aileler de uyumluysa zaten o şekilde yola çıkıyorsun. Birazcık hepimizin bir tedirginliği vardır diye düşünüyorum ufaktan. Acaba anlaşırlar mı, nasıl geçecek, hiç böyle bir tatil yapmadık diye bir düşünce olur. Ama biz çok eğlendik. Arkadaşlarım da öyle eğlendi bence ve çocuklar bence çok mutlu. Şey kısmı da çok güzel. Mesela çocukları böyle aramızda paylaştığımız da oluyor. Ne bileyim, Mehir alıyor çocukları, kumsalda oynuyor. Müthiş. Böyle bir arkadaşınız olsun yani hayatınızda.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ne bileyim işte Noyan'la Arın çocukları alıyor, yemeğe götürüyor.
Oyun abisi.
Bu tarz şeyler bence çok tatlı. Kızlar da aynı şekilde birbirine yardımcı olunca çok da tadından yenmez bir tatil oluyor.
Bir de orada şey oluyor değil mi? Hem işte kadınlar hem erkekler kendilerine alan açmış oluyor.
Kesinlikle.
Hani biz birlikte vakitte geçirdiğimiz oldu.
Mesela hemen örnek vereyim. Dün biz mesela hamama, spa'ya kızlarla beraber 2 saat boyunca takıldık. Erkeklere devrettik çocukları. Onlar hallerinden mutlu, biz mutlu. Gayet güzel, keyifli bir tatil oldu.
Evet. Bayağı dinlendiğimiz bir tatil oldu bizim için.
Evet.
O zaman bu otel tatilini 3 kelimeyle özetlemek istersen neler söylersin?
Yazdan zor çıkış.
Aynen.
Baileys.
Kopya alıyor şu an.
<laughs> Sezon kapandı.
Ha, sezon kapandığıyla aynı. Sezon kapandı 200.
<laughs>
<laughs> Çok eğlendim ya. Çok eğlendim 500.
Yani bizden sonra otel kapanacak değil mi? Bu tatilden bir şeyden vazgeçmek istesen ne olurdu?
<laughs> Akşam soğuğundan, ayazından ya.
Değil mi?
Çünkü dağlar şu tepemizde ve inanılmaz soğuk oluyor akşamları.
Serin bayağı.
Ha böyle ayazda kalıyoruz şurada. Güzel oynayamıyoruz ya.
Aynen.
Ondan vazgeçerdim.
<laughs> Güzel. Şimdi tatil arkadaşların hakkında bize bir iki kelime bir şeyler söyler misin?
<laughs> Söylerim.
Hadi bakalım başla. Mehir.
Tatilin en çok çalışanı ve odaya çekileni diyeceğim. Çünkü hep toplantıya giriyor odaya gidip. <laughs> Liza, ay kankam, tatil kankam benim o.
Liza.
Çok çok eğleniyorum onunla. Her şeyi Liza ile yaptım diyebilirim. Çünkü İrem iki çocuklu olduğu için onunla her şeyi yapamıyorum açıkçası.
Ha, İrem'i sıkıcı mı buluyorsun biraz?
Hayır.
<laughs>
İrem'e her zaman desteğim ama Liza ile çok eğlendim çocuklar gibi, onu böyle açıkça söyleyeyim.
O zaman İrem.
İrem. Aa canım ya. Ona böyle sürekli sarılıp sürekli böyle gel annem Ela'yı bana ver şeklinde destek olmak istiyorum.
Gel anne.
Yani çok seviyorum onu da. Annecik ya. Anneciğim o benim yani. Bir tanecik ve çok şey. Çok yumuşak ya. Çok naif bir insan.
Değil mi? Aşırı aşırı naif. Aynen. Benim hayatımda gördüğüm en ikisi de Arın da öyle bu arada.
Yani <clears throat> sakin, sakin. Ya şimdi İrem'in biraz deli tarafı da var.
Ya vardır canım illa da.
Ha.
Şu an dedikoduya döndük. Boş ver bu soruları. Bence böyle devam edelim. <laughs>
İrem seni seviyorum.
Arın.
Ha, İrem mi geldi <laughs> diye düşündüm bir an.
Arın.
Arın, ay, ıh. Arın, tatilin en şeyi ya. Evhamlısı. Mesela çocuğu kucağımıza aldık, uyudu mu? O çocuk o saatte uyumayacaktı. Şimdi sabah uyanacak der, dertlenir. Bize de hayatı zindan eder.
Ha. Noyan.
Noyan. Tatilin en programlısı kendisi. Programlı bir insan kendisi. Bazen de yüksek bir insan.
Tamam. Leyla. Bak çocukları söylemedim tatil arkadaşların olarak ya.
Aa, Leyla. Tatilin en çok ağlayanı Leyla'ydı.
<laughs> Eyvah.
<laughs> Eva en çok uyuyanı. En çok uyuyan Evacım.
Mira.
Mira tatilin en çok nesi olabilir ya? Mira ya da bir.
Yüzeni.
Aa, en çok yüzeni, evet.
Evet, aynen.
Güzel. Başka sorumuz kalmadı mı?
Okey o zaman ya.
Bitti mi sorularım?
Başka sorumuz kalmadı.
Yeniden bir tatil planlayacağım ben şimdi.
Ben sevdim ya.
Vize bekliyorum. Vize.
Evet, vizemizi alalım.
Bir yurt dışı tatili isterim ben bu ekiple.
Evet, inşallah.